Antalya'da başlayan G-20 zirvesinde Avrupa Komisyonu Başkanı Jean-Claude Juncker ve Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Donald Tusk basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı burada yaptığı konuşmada Paris'te yapılan saldırıyı değerlendirerek Paris'te yapılan saldırılar sadece Fransa'ya saldırılar değil, bütün evrensel değerlere yapılmış saldırılardır. Bu olaylara ilişkin yapılan açıklamada Avrupa'nın açık sınırları olan bir kıta olmasından dolayı olduğu söylendi. Ama ben buna inanmıyorum. Saldırının mültecilerden kaynaklandığını düşünmüyorum. Saldırıyı yapanlar tam olarak mültecilerin kaçtığı insanlar dedi. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Donald Tusk da Paris saldırılarını değerlendirerek Paris'teki saldırılar hepimizi şok etti. Bu artık herhangi bir zirve olamaz. Dayanışmamızı ifade ettik ama sözler kifayetsiz kalıyor. Beraber eyleme geçmemiz gerekir. Bizlerin de terörle mücadelede tam kararlılıkla ilerleyeceğimizi söylememiz gerekir. G20'de özel bir sorumluluğa sahibiz. Bizim için terör finansmanının ele alınacağı daha güzel bir platform yoktur dedi. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Juncker, Paris'te yapılan saldırılarda bir teröristin Yunanistan adalarından geçtiği söylendi. Size Schengen'i durdurmak yardımcı olabilir mi böyle eylemleri engellemeye şeklinde bir soruya Schengen tehlikede. Bu son olan olaydan dolayı değil ama dış sınırlarda yeterince kontrol yapılmıyor. Sanırım bahsettiğiniz kişi bir mülteci ya da sığınmacı olarak kategorize edilmişti. Suç unsurları taşıyan kişiler yapılanlarla sığınmacıları karıştırmayalım. Bu sığınmacıların kapımıza gelmek için yeterli sebepleri var. Bu korkunç olaylardan kaçmak için ülkemize gelenleri korkunç olayları yapanlarla karıştırmayalım. Avrupa Birliği'nde alınan önlemler Schengen'e uygun olarak yapılıyor diye yanıt verdi.